Biz e, e, Türk arkadaşlardan e, destek istemiştik.
Onlar yıllardır bitmek bilmeyen bir savaşın içinde hayatta kalmaya çalışan mazlum halk. Onlar eşlerini, evlatlarını yitirmiş gözü yaşlı analar. Onlar kışın donduran soğuğunda evlerinden sürülmüş mazlumlar. Onlar açlığın en dayanılmaz halinde dünyaya seslerini duyurmaya çalışan Afgan halkı.
Türk qarındaşlar bizlere mana şu un, ədək, yağ, aş, bürünç, ruh, çay, tarpal, həmmə şey bizlere iberipdir.
Soğuk havaların her geçen gün şiddetini artırdığı Afganistan'dan gelen yardım talepleri hayırseverler tarafından karşılık buldu. Farklı coğrafyaların yoksul, mazlum ve mağdur halklar için acil yardım çalışmaları gerçekleştiren Dosteli Derneği, Afganistan'da yaşanan iç savaş nedeniyle yurtlarından edilmiş çaresiz halka gıda, giyim ve çadır yardımı yaptı.
yüz elli aile yaşıyor burada. Ve bu yüz elli aile edebildik kadar yardımımızı yetiştirdik. Yani teşekkür ediyoruz.
Dosteli Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Seçer, yıllardır hiçbir hak ve hukukun gözetilmediği ve hayatta kalanların çok zor şartlarda yaşam mücadelesi verdiği Afganistan'da biliyoruz ki mazlum halk çok zor günler geçirmekte. Evsiz, yurtsuz kalmış kardeşlerimiz bez çadırlar altında soğuğa ve açlığa direnmeye çalışıyor. Dosteli olarak ülkenin mazlumlarından gelen yardım isteklerine sessiz kalmadık. Bağışçılarımızın desteğiyle Afganistan'da gıda, giyim ve çadır dağıtımı gerçekleştirdik, dedi.
Mana endiklerimin hakkına dua ediyorsun. Türklerin adına hakkını dua ediyorsun. Türkmenlerimin adına hakkını dua ediyorsun.
Kendilerine ulaşan yardımları sevinç gözyaşları dökerek alan Afgan halkı, seslerine cevap veren tüm hayırseverlere dualar etti.
Savaştan gelmişiz.
Hiç närse ýok. Özümden bir ýetim oglandylar. Ola ýere nanam ýok, ýere käle-de ýok. Işip otyryn oýda daldyrap keselemeden mana tezgirämi gör.